Herkese merhaba. Bugün Grimm Masallarından Kurt ile Yedi Küçük Oğlak masalını okuyarak devam edeceğiz. Bir zamanlar yedi küçük oğlağı olan ve onları bütün annelerin çocukların sevdiği gibi çok seven yaşlı bir keçi varmış. Günlerden bir gün ormana gidip yiyecek getirmek istemiş ve yavrularını çağırıp şöyle demiş. Sevgili çocuklarım, ormana gideceğim. Kurda karşı dikkatli olun. İçeriye girerse sizi yer. O kötü kalpli hayvan kılık değiştirmeyi sever. Ama onu kaba saba sesinden ve kara ayaklarından hemen tanıyabilirsiniz. Oğlaklar hep bir ağızdan, sevgili annemiz, hiç korkmadan gidebilirsiniz. Çok dikkat edeceğiz demiş. Yaşlı keçi meylemiş ve huzur içinde yola çıkmış. Çok geçmeden birisi kapıya vurarak, açın sevgili çocuklar, anneniz geldi ve her biriniz için bir şeyler getirdi diye seslenmiş. Fakat oğlaklar bu kaba sesin kurda ait olduğunu anlamış. Açmıyoruz. Sen bizim annemiz değilsin. Annemizin sesi ince ve sevgi dolu. Senin sesin ise kaba, sen kurtsun. Kurt bakkala gitmiş, büyük bir parça tebeşir alıp yemiş ve böylece sesini inceltmiş. Sonra geri dönüp kapıya vurmuş. Açın sevgili çocuklar, anneniz geldi ve her biriniz için bir şeyler getirdi diye seslenmiş. Fakat oğlaklar pencerenin önünde kurdun kara pençesini görerek açmıyoruz. Annemizin senin gibi siyah bir pençesi yok. Sen kurtsun demişler. Bunun üzerine kurt fırıncıya gitmiş. Ayağımı çarptım. Ayağımın üzerine hamur sürer misin demiş. Fırıncı da kurdun pençesine hamur sürdükten sonra kurt değirmenciye giderek pençemin üzerine beyaz un serpiştir demiş. Değirmenci onun birini kandıracağını düşünerek un serpiştirmeyi reddetmiş. Fakat kurt dediğimi yapmazsan seni yerim diye tehdit edince korkmuş ve kurdun pençesine un serpiştirmeyi kabul etmiş. Evet, insanlar maalesef böyledir. Kötü kalpli kurt üçüncü kez kapıya gidip vurarak açın sevgili çocuklar, anneniz geldi ve her biriniz için ormandan bir şeyler getirdi diye seslenmiş. Oğlaklar sevgili annemiz olduğunu anlamamız için önce bize ayağını göster diye seslenmişler. Kurt ayağını pencereye koymuş ve oğlaklar ayağın beyaz olduğunu görünce söylenenlere inanıp kapıyı açmışlar. Fakat içeriye giden kurt Fakat içeriye giren kurttan başkası değilmiş. Oğlaklar korkmuş ve saklanmaya çalışmış. Birincisi masanın altına, ikincisi yatağın içine, üçüncüsü ocağa, dördüncüsü mutfağa, beşincisi dolaba, altıncısı lavabonun altına ve yedincisi de duvar saatinin kutusuna saklanmış. Fakat kurt hepsini bulmuş ve fazla uzatmadan birbiri ardına ağzına atmış. Yalnızca saatin kutusuna saklanan en küçük oğlağı bulamamış. Karnını doyurduktan sonra evden çıkmış, yemyeşil çayırdaki bir ağacın altına uzanmış ve uyumaya başlamış. Çok geçmeden yaşlı keçi ormandan eve dönmüş. Bir de bakmış ki ne görsün. Evin kapısı ardına kadar açık. Masa, sandalye ve koltuklar devrilmiş. Lavabo parçalara ayrılmış. Yorgan ve yastıklar yerlere atılmış. Çocuklarını aramış fakat hiçbir yerde bulamamış. Hepsine teker teker ismiyle seslenmiş fakat hiçbiri yanıt vermemiş. Nihayet en küçüğüne seslendiğinde ince bir ses, "Anneciğim, ben saat kutusunun içerisindeyim" demiş. Anne onu kutudan çıkarmış ve küçük oğlak annesine kurdun gelip bütün kardeşlerini yediğini anlatmış. Anne keçinin zavallı yavruları için nasıl ağladığını tahmin edebilirsiniz. Sonunda anne ve küçük oğlak bu üzüntü içerisinde dışarıya çıkmışlar. Çayıra vardıklarında kurdun ağacın altında horul horul uyuduğunu görmüşler. Kurt öyle bir horluyormuş ki horultusundan ağacın dalları titriyormuş. Anne keçi kurdu her yandan incelemiş ve davul gibi şişmiş karnının içinde bir şeylerin hareket ettiğini ve kıpırdadığını görmüş. Tanrım diye düşünmüş. Akşam yemeği niyetine midesine indirdiği zavallı yavrularım sakın hala hayatta olmasın. Küçük oğlak hemen eve koşup iğne, iplik ve makas getirmiş. Anne keçi canavarın karnını kesmeye başlamış. Daha azıcık keser kesmez oğlaklardan biri delikten başını çıkarmış ve kesmeye devam edince birbiri ardına altısı da dışarıya sıçramış. Oğlakların hepsi hayattaymış ve hiçbirinde bir çizik bile yokmuş. Çünkü canavar o açlıkla hepsini bir bütün olarak yutmuş. Ne büyük bir sevinç. Oğlaklar annelerine sarılıp neşeyle zıplamışlar. Daha sonra anne yavrularına, "Şimdi bu hain kurdun karnını daha henüz uyurken doldurmamız için gidip uygun taşlar arayın" demiş. Yedi küçük oğlak aceleyle taşları bulup getirmişler ve kurdun karnını taşlarla tıka basa doldurmuşlar. Sonra Sonra anne keçi kurdun karnını hızla dikmiş. Kurt hiçbir şey fark etmemiş ve hatta hiç kıpırdamamış bile. Kurt uykusunu aldıktan sonra doğrulmuş ve midesindeki taşlar susamasına neden olduğu için kuyuya gidip su içmek istemiş. Fakat yürümeye ve gövdesini hareket ettirmeye başlayınca karnındaki taşlar birbirine çarpıp takırdamış. Kurt kendi kendine şöyle demiş: Karnımdan gelen bu sesler ne böyle takır tukur? Altı küçük oğlak olduğunu sanıyordum orada. Oysa taştan başka hiçbir şey yok galiba karnımda. Kurt kuyunun başına gelip içmek üzere suya doğru eğilince taşların ağırlığı onu kuyunun içine çekmiş ve kurt sefilce boğularak can vermiş. Yedi küçük oğlak kurdun boğulduğunu görünce koşarak gelmişler. Kurt öldü, kurt öldü diye neşeyle bağırarak anneleriyle birlikte kuyunun etrafında dans etmişler. Yani bundan nasıl bir ders çıkartabiliriz bilmiyorum ama en mantıklısı sanırım anneniz ne derse deyin. Siz yine de kafanızı kullanın.